Önce şuna gerçekten çok şaşırdım ve çok sevindim. İlk defa bir yerde ödül vermeye gelenler almaya gelenlerden daha çok alkış alıyor. Hocalarınıza olan sevginiz gerçekten gözlerimi yaşarttı.
Lütfen. <laughs>
Ben de ellerinden öpüyorum bütün hocalarımızın. Bunu her okulda göremiyoruz.
Harikasınız.
Gerçekten öyle. Biz 3 adam olarak işte birkaç üniversiteden daha böyle ödül almaya gidiyoruz ama hep şöyle bir tartışma oluyor aramızda. 3 kişiyiz, bir ödül veriyorlar. Ve o ödülün hangimizin evinde kalacağı hep bir tartışma konusu. Biraz şey gibi oluyor, hani amiyane tabirle danaya girer gibi ödüle giriyoruz biz. O yüzden bize bir daha ödül verirseniz 3 tane verin.
Bunu dikkate alıyoruz.
Şimdi sözü arkadaşıma bırakıyorum.
<laughs> Harikasınız. Harikasınız.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Çok değerli insanlar burada bizden önce ödül aldı. Tarık Akan sahnedeydi demin. Yani eskilerin jönlerine bakıyorum, yakışıklılarına bakıyorum, şimdikilere bakıyorum. Boylarda büyük sıkıntı var maalesef.
Çok yakışıklısın.
Türkiye jön olarak da geri gidiyor arkadaşlar.
Oğuzhan bu arada kesin çok yakışıklısın.
Jönlerimiz yanlış besleniyor.
<laughs>
Yanlış.
Ben de mesela Türkiye jön olmasın, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Arel Üniversitesi'nden böyle bir ödül almak, sordum 9363 kişi ödül oy vermiş.
Evet, 9363 kişi.
Çok teşekkür ediyorum. Küsuratlı bir rakam ama aklıma tuttu. Valla ben ucunu alırım, şurasını koparırım. Geri kalanını Oğuzhan'a vereceğim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz hepinize. Böyle bir ödülü bize layık gördüğünüz için. Eser gelemedi. Şu anda taşınıyor. Aradım ben onu. Dedi ki şu an iç çamaşırı çekmediğimi düzenliyorum dedi.
Selam söyleyin kendisine.
Size de çok selamlarını iletti. Gelemedi. Gerçekten çok yoğun bir durumda, berbat bir durumda. Çok teşekkür etti hepinize. Ödül için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.